Mucize akşamlar, sevgiler, selamlar, saygılar Mısır Kahire'den. Ben Life Coach, Kahire Üniversitesi Life Coach Doktor Nimet İbiş Ebrahem. Evet efendim, bugün çok güzel bir konuyla yine birlikteyiz. Konumuz beyin. Bunun mucize ve hediyeleri nelerdir? Gelin beraber birlikte inceleyelim sevgili canlar. Evet, beyin psikolojide bildiğiniz gibi 3 kısma ayrılır. Yeni beyin, orta beyin ve sürüngen beyin. Diğer adı da eski beyindir. Bugün seninle sürüngen beynin özellikleri nelerdir? Bu konu hakkında biraz bilgilendirme yapacağım. 1. Ben merkezci. 2. Rasyonel değildir. 3. Somut ve net kararlarla ilgilenir. 4. Sadece menfaati olan şeylerle ilgilenir. 5. Sadeliği sever. 6. Görsel kanıtları sever. 7. Sözlerden çok etkilenmez. Yani nasihattan asla anlamıyor. 8. Zıtlıklar ilgisini çeker ve bu sayede çok hızlı kararlar verir. 9. En çok başa ve sona odaklanır. 10. Yargılamayı ve etiketlemeyi çabuk yapar. Kararı zor değişir. 11. Tekrara karşı duyarlıdır. 12. Kendisi gibi davranan ve kendisine benzer kişilere daha açıktır. 13. Hikayelere karşı çok duyarlıdır. 14. Güven duymak ister. Nasıl somut kararlarla çok ilgileniyorsa güven duymak da sürüngen beynin özelliklerinden bir tanesidir. Son olarak da 15. Yalnızca duygular tarafından harekete geçer. Evet, bu videomu beğendiysen abone olmayı, sevdiklerine paylaşmayı, bir de yorum yapmayı asla unutma sevgili canlar. Evet, ben Nimet İbiş Ebrahem, Mısır Kahire'den sevgiler, selamlar, saygılar. Herkese bol bol enerjiler gelsin. Burası bildiğiniz gibi enerjiler ülkesi, peygamberler ülkesi. Herkes ne istiyorsa gönlünde o olsun. Dolu dolu enerjilerle donanın sevgili canlar. Mucize akşamlar. Bye.